Yakınlaştı vuslat vakti, varam dedim tezden gayrı. Hitam buldu ömür akti, şöyle baktım elde ne var, bir içimlik hazdan gayrı. Bak takvime gün ne yazar, yaprak döker azar azar, üst gök kafes, altı mezar. Şu yürüyen salda ne var, beş metrelik bezden gayrı. Kah savruldum ilden ile, kah kavruldum döndüm küle, her dem azap, her dem çile. Kulak verdim, dilde ne var, birkaç acı sözden gayrı. Bu dünyaya ağyar olduk, kah sevildik kah yar olduk, son günleri sayar olduk. Yürüdüğüm yolda ne var, herkes gitmiş bizden gayrı. Yıl eyledik günü ayı, hırpaladık yorduk tayı, ustalardan aldık payı, şu kalkmayan kolda ne var, teli kırık, sazdan gayrı. Ayrışmadık, hep bileştik, ne var ne yoksa üleştik, dost arkadaş helalleştik, bencileyin kulda ne var, heybedeki azdan gayrı. Kâmet sesiyle uyandık, vuslat vaktine boyandık, ömrün sonuna dayandık. Beklediğin yılda ne var, yürek yakan közden gayrı. Uzatmanın anlamı yok, kırık yayla atılmaz ok, anla artık kafana sok, bulunduğun halde ne var, çoktan düştük gözden gayrı. Çoktan düştük gözden gayrı.